Evet, şu şekilde bir soru gelmiş. Şimdi burada kaç tane diyor farklı beş basamak tek sayı yazılabilir diyor. Şimdi bir, dört, üç, iki, sıfır rakamları kullanılacak. O zaman bir ile üçü sonda kullanabilirim. Yani ikisinden herhangi biri seçilebilir. Herhangi birini buraya koyduğum zaman varsayalım ki ben biri buraya koydum. Şimdi sıfıra gelelim. sıfır başta olabilir mi? Olamaz. Geriye kaç tane elemanım kaldı benim? üç tane kaldı. üç tane kaldı. Ben buraya varsayıyorum ki başa dördü koydum. Geriye ne kaldı? üç tane ifadem kaldı. üç tane kullanabileceğim sayı kaldı. E ben burada da bunu kullandım. Bir tane, iki tane kaldı. E bir tane de buraya bırakmak zorundayım. Bu durumda ne olacaktır? üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, on sekiz kere iki otuz altı. Yani otuz altı tane tek sayıyı ben bu rakamları, bu e, ifadeleri kullanıp elde edebilirim.